inmek zorundayız. Meseleleri iyi analiz etmek zorundayız. Doğru bakmak zorundayız. Sadece dışarıdan bakmayacağız. Hatta öyle güzeldir ki yine bir masalımız var bizim. Yanlış hatırlamıyorsam Binbir Gece masallarında geçerdi. Sultan bir ilan çıkarıyor. Tellallar çalıyor, davul çalıyorlar. Sokak aralarında geziyorlar. Diyor ki sultan, kim Hızır'ı yakalar getirirse ona ödül vereceğim. Hızır'ı çok merak ediyorum. Görmek istiyorum Hızır'ı. Kim getirirse ödül var. Ama ben Hızır'ı getirdim deyip de getiremeyen de kellesinden olur. Bu bir şaka değil diyor. Çünkü Hızır'ı getirdim deyip de sırf ödülü alabilmek için de bir adım atmak yok. Tellallar dolaşıyor, ilan her tarafta duyulunca maddi durumu kötü olan birisi, ailesi kalabalık, biraz da rahatsızlığı olan birisi diyor ki ben gideyim bu ödüle talip olayım. Biraz da avans isteyeyim. Ödülü bulmak için de para lazım bana. Ben gidip Hızır'ı bulmak için de ödülü almak için de para lazım. Biraz paraya ihtiyacım var. Yoksulum. Hızır'ı yakalayayım, yakalayıp götüreyim. Eğer Hızır'ı bulamazsam da kellemden olurum, olayım. Hiç olmasa benim ailem aldığım avansla ömür boyu rahat yaşar diyor. Ve gidiyor huzura çıkıyor. Efendim diyor, Hızır'ı getirmek için talipliyim. Sultan soruyor, nasıl yapacaksın bunu? Ben diyor fukara bir ailenin reisiyim. Çokça nüfusum var. Hakikaten zor durumdayız. Bu ödülü almak bizim için hayati derecede önemli. Siz lütfeder bize biraz avans verirseniz onların geçimini temin edip ben bir hafta içerisinde Hızır'ı yakalar size getiririm. Padişah diyor ki gerekeni yapın. Verin istediğini. Adam avansı alıyor, ailesine teslim ediyor, helalleşiyor, Hızır'ı bulmak için yola çıkıyor. Bir hafta sonra Hızır yok, eli boş sultanın huzurunda. Sultanım diyor, kellem sizindir buyurun. Bulamadım diyor, yapamadım. Sultan yanındaki vezirlere dönüyor. Birinci vezire soruyor. Diyor ki bu adama ne yapmamız lazım? Cezası nedir? Birinci vezir hemen mağrur haliyle sultanım diyor, padişaha karşı, sultana karşı hata yapmanın, yalan söylemenin cezası ölümdür. Kırk parçaya aç, e, ayıralım ve şehrin her tarafına bu parçaları asalım ve üzerine yazalım. Sultana yalan söylemenin cezası parça parça olmaktır. Sultan diğer vezire geçiyor. Diyor ki sen ne diyorsun bu konuda? Ne yapalım bu adama? İkinci vezir de şöyle diyor. Efendim diyor, parça parça etmeyelim diyor. O biraz rahatsız edici olabilir. Derisini yüzelim bunun. Derisini yüzelim ve şehrin giriş kapısına asalım. Derinin üzerine de yazalım. Padişaha karşı yalan söyleyenin son hali budur. Üçüncü vezire soruyor. Senin fikrin nedir? Üçüncü vezir diyor ki O arada her vezir konuşurken de bunu da ifade edelim, bir çocuk peydahlanıyor. Onlar konuşurken bir küçük beş altı yaşlarında bir çocuk peydahlanıyor orada. Sultana karşı dönüyor. Küllü şeyin yarcı ile asli diyor sultanım. Kayboluyor çocuk. Bu tıfıl nereden geldi filan diyorlar. Çocuk kayboluyor arada. İkinci vezir konuşurken de aynı çocuk yine çıkıyor ortaya. Küllü şeyin yarcı ile asli diyor. Her şey aslına döner. Ya sen ne diyorsun çocuk filan diyorlar. Çocuk kayboluyor. Üçüncü vezir de şöyle bir cevap veriyor sultana. Diyor ki, sultanım diyor, siz padişahsınız. Sizin padişahlığınızda yoksul düşmüş bir ailenin ferdi reisi karşınızda. Bunun bir suçu günahı varsa bizimdir. Bizim yönetimimizde bu bu hale gelmiştir. Biz eğer bir ülkeyi, bir meskeni, bir yeri, bir toprak parçasını, bir coğrafyayı yönetiyor isek ve orada aç susuz bir aile varsa bunun sorumluluğu bizim üzerimizdedir. Bize düşen bunu yapan adamı helak etmek, parçalara ayırmak, derisini yüzmek değil, bu yoksulluktan kurtarmak için gerekeni yapmaktır. Size yakışan bu kişiye yine gerekli ödülü verip, merhamet edip evine göndermektir diyor. Çocuk yine peydahlanıyor. Külli şeyin yarcuğu ile aslihi. Padişah çocuğu yakalıyor. Ne diyorsun sen diyor. Sen ne konuşuyorsun? Bu ne demek külli şeyin yarcuğu ile aslihi? Çocuk sultana şöyle cevap veriyor. Sultanım diyor. Siz diyor dışarıdan bakıyorsunuz. Bir de içinden bakın bu söylenenlere. Nedir diyor bunların içinde olan hakikat? Diyor ki birinci vezirin hakikati şu. Birinci vezirin babası kasap. Ve çocukluğu gençliği kasaplık yapmakla geçti. O sadece parçalara, parçaları ayırmayı becerebiliyor. Dünyasında o var. Oradan bakıyor meseleye. Onun için dedi ki bunu parçalara ayıralım da şehrin kırk tarafına asalım. İkinci veziriniz babası ise debbadı, derici. Deri yüzüyordu durmadan. O da onu bildiği için bunun derisini yüzelim, şehrin girişine asalım filan dedi. Siz içinden bakmadığınız için göremediniz meseleyi. Üçüncü veziriniz de veziroğlu vezirdi. Onun babası da vezirdi. O da merhamet ve insanlara iyilik yapmakla meşgul bir adamdı. O da onu gördüğü için iyilik yapalım da bunu gönderelim, ailesine e, gerekli iaşesini temin edelim vesaire diye cevap verdi. Sen kimsin diyor çocuğa. Ben de diyor işte Hızıroğlu Hızır'ım. O da veziroğlu vezir. Çocuk kayboluyor. Sultan bunun üzerine adama gerekli ödülü verip gönderiyor. Ve etrafındakilere şöyle söylüyor. Demek ki her şey göründüğü gibi değil diyor. Biz göründüğü gibi olmadığını bilmek zorundayız. Başarı için buna mecburuz. Meseleler göründüğü gibi değil. Biz onun içine geçmek zorundayız. Arka planını görmek zorundayız. Bu da ciddi bir analiz gerektiriyor.